Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir canlar. Bizleri de soracak olursanız değerli takipçilerim, biz bugün gözümüzü Aksaray'da açtık. Annemle hastaneye geldik canlar. Annemin randevusu var. Benim randevum var. Şöyle sizlerden Aksaray'dan kareler çekeyim. Aksaray 60, Aksaray 68 olup da beni takip eden değerli takipçilerim vardır. Özlem gidersinler biraz. Hı. Şöyle geç de öyle konuş. Belki teyze çıkmayabilir. Annem de burada arkadaşlar. Selam ver.
Aleyküm selam arkadaşlar. Ne arıyorsunuz? Biz doktora geldik, doktora gidiyor hastaneye. Ben durmadan hastaneye giderim.
Şimdi hangi doktora gidiyor anne?
Şimdi psikologluğa doktora gidiyorum. Bir de şeye gidiyorum.
Psikiyatriyle cildiyeye gidiyor.
Cildiye'ye.
Ben de Göğüs Hastanesi'ne gidiyorum arkadaşlar.
Her tarafımda da kaşıntı var arkadaşlar. Geçmedi, beni öldürüyor vallahi. Kaşını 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 ben oluyorum sabahlar akşama da.
Gidelim bakalım bir. Burası ne diyecek?
Şimdi de gözlerim ağrıyor. Gözlerime gideceğim gayrı. Onda oraya özele gideceğim onu da. Özel hastane.
Ortaköy'e gitmedin mi sen göze?
Gittim de ameliyat ne demedi.
Burada hiç demez ameliyat diye.
Gözlük alacağım dedi. Ben de gözlüğü de almadım.
E gözlüğü alaydın gözün rahatlardı. Bana yazsın ben alırım gözlüğü.
Şu gözümün birinden et bitmiş içinde. Onu aldıracağım gözümün içi. İkisi de katarak var gözlerimde. İkisi de ameliyat.
Da tam büyümemiş ama katırak.
İkisi ameliyat arkadaşlar da işte olacağım. İkisinin de olacağım. Bu gözüm bulanık görüyor bu yanda gözüm.
Vallahi arkadaşlar simitiyle bir çay içtik kafede annemle. Evde de kahvaltıyı hazırladım. Ramazan günü iç hazırlığı almaya gitti. Geç kalırız diye ben evde içemedim. Annem de gelmiş bekliyormuş. Hemen çıktık geldik. Anneme hastanede dedim. Annem o gün sabaha kadar uyumen herhalde.
Zaten uyumuyorum ki. Sabaha uyumuyorum vallahi.
<laughs>
Uykum ne yok arkadaşlar, uykum ne gitti.
Gider.
Ayağı uykum ne uyuyamıyorum. Uyku sabaha da döşeğin içinde baka baka gözlerim ağrıyor. Sıkıntı, üzüntü, uykumu mu koydu, dünyamı mı koydu arkadaşlar.
Aksaray bayağı hareketli. Bizim köy böyle hareketli değil.
Sabahdan kalk dedim, sesim hiç çıkmıyor.
Üşütmüşsün sen, üşütmüşsün.
Ne üşütmüşsün.
Sırtına ne tereyle ne bir şey tullamıyorum, bir şey giymiyorum.
Anne yeleğimi, çorabımı, ceketimi hiç çıkarmam ki sırtımdan. Yine de nasıl oluyorsa anlık üşütüyorum. Vallahi arkadaşlar ben de anlamıyorum. Anlık üşütüveriyorum.
Derdi çeken benim, beliye çeken benim arkadaşlar.
Hastalayan Hacer'de.
Hastalayan da bu. Bari benim de sıkıntı.
Benimki de sıkıntı belki.
Benimki de sıkıntı arkadaşlar. Ben de işte böyleyim. Bir şey olsun sabaha kadar uyuyamam, duramam. İçime ata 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 böyle olur.
Çayın çalışmayaydı bugün bizi getirirdi de yazdık. O da iş hazırlığı alıyor.
Arabayla gelir, 200 milyonluk benzin koyduk arabaya.
Yani.
Sağda solda beklemeden gelir gider.
Zaten 200 lira fazlalığıyla Aksaray'a indik mi fazlasıyla Aksaray'da gidiyor. Yol parasından hariç. La hastane neyim pahalı. 40 milyon lira Demirci'den buraya. 15 milyon hastane arabasına, buradan hastaneye.
40 milyon verdim ben ya.
40 mı? 30 vereceğim. 30 vereceğim.
İki tane 5 milyon verdim, bir de 10 milyon.
Tamam 30 milyon, o 40 milyonun anne.
Öyle bir.
<laughs> Parasının hesabını da bilmez arkadaşlar.
Vallahi
Gerçekten. Parasının hesabını bilmez, kitabını bilmez. Bak şu kırmızı servisler hiç aktarmadan gidiyor.
Onlar çok.
Simit yiyelim diye Coğlaka'da indik. Coğlaka'da inmesek de Efor'un orada inseydik kırmızı araba hiç gitmiyor. Şimdi o da tıklım tıklım dolu gelir. Neyse hayırlısı olsun. Neyse canlar, ilerleyen saatlerde görüşürüz. Biz bugün 4'e kadar Aksaray'dayız.
Orada kadar ne uğrayacağım?
2:50 geçe Cildiye'ye randevum var. 11'i 20 geçe şeye var, psikiyatriye. Ondan sonra 2'de de benim var randevu. Dünya anlık bakayım bir dedim, randevu da varmış goğuse.
Ha,
Vallahi. Neyse arkadaşlar, ilerleyen saatlerde görüşürüz. Merhaba değerli takipçilerim. Biz hastaneye geldik. Psikiyatri bölümünde muayenesine oldu. İlaçlarını yazdırdı annem. Şimdi şeye geçeceğiz. Saat 2:50 geçe Cildiye'ye, 2:20 geçe de benim var arkadaşlar.
İkimizinki de yani 2,5-3 arası diyeceğim. Hani bizim buradan gitmemiz 3,5-4'ü bulur koya varana kadar. Burası Aksaray Eğitim Araştırma Hastanesi. Yani bütün bölümler iki hastanede, çoğunluğu bir hastanede toplanıyor. Burası acil giriş. Hatice ile karşılaştık. Kankişimle. O da şu an oğlunu arabaya götürüyor arkadaşlar. Çocuk çok hasta. <clears throat> İşte idrar tahlili mahlili almışlar. Onlar da beklemede. Annemgil de oturuyor o yanda. Biz de Hatice ile şöyle bir gezelim dedik arkadaşlar. Sıkıldık. Zaman geçsin amacımız gerçekten. Hastaneye geldim iyice hasta oluyorum. Şu sesime neye bakar mısınız? Vallahi sesim mesim iyice bir tuhaf çıkmaya başladı. Arabayı da tendire koymuş bu. Ta hastanenin girişine koymuş. İşte durumlar bundan ibaret canlar. <clears throat> İşte beklemesi olmasa beklemesi sıkıntı. Muayene saatin değişik. Burası acilin girişinin şeysi. Kantini neyse arkadaşlar biraz sonra görüşürüz. Evet değerli takipçilerim, tam videoya başladım. Ondan sonra biraz çekeyim dedim. Kütahyalı bir takipçim Ülke ablam beni aradı. Görümcem Ayşe'den numaramı almış canlar. Gerçekten o kadar mutlu oldum, o kadar sevindim ki. Allah razı olsun sevenlerimiz, sayanlarımız, takipçilerimiz bir bir numaralarımızı buluyor. Bize ulaşıyor, konuşuyor. O kadar iyi, güzel, büyük ailem oldu ki. Gerçekten çok mutluyum bu kanalı açtığım için, sizleri tanıdığım için. Hepinizden Allah razı olsun. Biz daha hastanedeyiz arkadaşlar işte. Annem psikiyatriye girdi. Randevusunu, aman muayenesini oldu. Şimdi 2'yi 50 geçe cildiyeden var. Bekle yok. Bakalım sonuç nereye gösterir, ne olur. Gerçekten bayağıdır bir kaşıntısı var arkadaşlar annemin. Ne yaptıysak, nereye gittiysek, neler kullandıysak hiçbirisi de fayda olmadı. Bir de cildiyeye gittim işte. Bir de cildiyeye geldik arkadaşlar. Belki faydasını bulur. Belki buradan bulur faydasını. Kimi dirimiş ciğerden geliyor, kimi ne bileyim nereden geliyor. İşte herkes ayrı bir konuşma yapınca annem de gelmek istedi arkadaşlar. Annemi getirdim. <clears throat> Vallahi ben bir hastayım, bir hastayım. Ayakta duracak takatım yok. Şu yandan gittin sandım.
<laughs> Allah kız Hatice. Onun da dediğim gibi arkadaşlar oğlu rahatsızmış, onu getirmiş, muayene ettirmiş. Kan sonucu bekliyorlar işte. Sonuç neye çıkar, neye gösterir bilemem. İşte kimseyi Rabbim buraya düşürmesin, burasız da bırakmasın. Neyse arkadaşlar, ilerleyen saatlerde görüşürüz. Merhaba değerli takipçilerim, ben evime geldim. Vallahi saat şu an tam 5.30. Yeni geldim, saat 5.30. Sabahın kaçta çıktık? 10.30'da hastanedeydik. Şimdiye kadar hastanedeydik arkadaşlar. Bayağı bugün şöyle günüm zor geçti. Yoruldum, ezildim, bittim. Sanki dövmüşler gibi, üstünden tır geçmiş gibi. Bir de çok bekledik arkadaşlar. Mesela 11.30'dan 2.30'a kadar bekledik. Birisi 11.30'daydı. Anneminki 2.50 geçeydi. Benimki 2.20 geçeydi. Ben muayenem oldum arkadaşlar. Ondan sonra tomografi çektiler. Tomografi değil, pardon. Bir şey çektiler ya, ne çektiler onun da adını getiremiyorum ki. Ondan sonra ben geldim arkadaşlar. Benim hastalık bayağı bir ilerlemiş. Ondan sonra astım. Şöyle astım kova yazıyor bak. Şöyle arkadaşlar ilaçlarımı aldım. 2 paket ondan. Şu bayağı biraz yüklü görünüyor. Bu neymiş? Hiç ağzını da açmadım. Tüh. Bilseydim bunu almazdım ya. Şöyle video yazmış arkadaşlar. Neymiş? Balgam sökücü herhalde. Balgam sökücü. Çünkü evde balgam sökücü fazlalıkla vardı. Neyse dursun, kullanırım ben bunu. Ondan sonra bu ayın 21'ine tekrar sıra alıp tekrar gideceğim arkadaşlar. Bir de şöyle antibiyotik yazmış. Antibiyotik başlangıcı yaptılar. Antibiyotik sabah 12 saat arayla bir tane aç veya tok karnına bir bardak suyla diyor. Şöyle bir de antibiyotik yazmışlar canlar. Sesimi neyimi görüyorsunuz. Sesim çok karman çorman. Size şu hapı göstereyim bakayım bu. Aranızda kullananlar varsa yorumlarda belirtin canlar. Şöyle hava yazmışlar.
Bunu daha önce kullanıyordum çünkü kestilerdi arkadaşlar. O zaman daha iyiydim. Şimdi acayip derecede hani nefes alıp verirken dedim ama size zorlanıyorum diye. Ondan sonra bu da zaten biliyorsunuz arkadaşlar, antibiyotik. Şahin'in dediği davar hapı gibi bir şey büyük. Şu yan etkilerini bir okuyayım önce. Öyle kullanayım arkadaşlar. Bunu şöyle içine koyalım. Ondan yeni geldim arkadaşlar ben. Ondan sonra Ramazan'da çay içmiş gitmiş. Onu ısıttım. Vallahi yoruldum, ezildim. Bir ağrı kesici alacağım. Ondan sonra iki bardak da çay içeyim. Bir evlerin işlerine bir döleşir miyim, sonra mı yaparım bilemiyorum. Bir de şöyle arkadaşlar kendime yelek aldım, görüyor musunuz? Boydan boya fermuarlı. Şöyle göstereyim sizlere. Pantol giydiğinde, etek giydiğinde, demi giydiğinde her yerini kapatan yelek şey aldım arkadaşlar. Yelek aldım. Sevmiyorum ben. Yeleksiz gezemiyorum, şöyle görmüş olduğunuz gibi fermuarlı arkadaşlar. Hoşuma gitti. Bunu 200 TL'ye aldım. 285 TL'de ilacımız tuttu. İlacım tuttu daha doğrusu. Benim ilaç 285 lira tuttu arkadaşlar. Şahin! Şahin! Tamam. 285 lira da ilacım tuttu. 200 lira da buna verdim arkadaşlar. Tamam sen misin diye çağırdım. 200 de yol parası gitti. Yani o anlayacağınız 1000 liraya yakın param gitti. Ama param gitsin arkadaşlar. Canım sağlığım yerinde olsun da giden para olsun. Gerçekten hani biliyorum. Bayağı şöyle 10 gündür nefes alıp verirken zorlanıyorum. Ondan sonra sırtım ağrıyor. Biraz hızlı gittiğimde mesela yol yürüdüğümde kalp çarpıntım başlıyor. Kalp çarpıntısına veriyor. Onda bugün doktora dedim arkadaşlar. Ona dedi beyin cerrahisinden bir sıra al. Bir de ona göre belki kalp de olabilir dedi. Olmayabilir seni dedi, korkutmayayım dedi. <coughs> Yani bir de kalp doktorundan sıra al da gitti dedi arkadaşlar. İşte bir de ayın 21'inde tekrardan aynı doktoruma tekrar gideceğim. Bakalım hayırlısı Allah'tan hayırlısı. Vardır her şeyde bir sebep. Vallahi arkadaşlar ben şöyle dokunayım. Bunu da orada aldım, giydim. Yeleksiz gittiydim arkadaşlar. Yeleksiz de hiç olmuyor vallahi. Bir yeleğim vardı gerçi. Onu da geçen Ayşe'nin tarlasına gittiydim. Orada unutmuştum. Geri de gitmedim getirmeye. Yani öyleliğine bugün yeleksiz gittim ama sanki yeleksiz gittim ya herkes bana bakıyormuş gibi geldi. Alışkın değilim ya böyle. Nereye gidersem gideyim arkadaşlar ben sırtıma yeleğimi, ceketimi takmadan bir yere çıkmam. Sevmiyorum öyle.
Benim gibi hissedenler, benim gibi şeydenler de vardır illaki aranızda. Yeleksiz, ceketsiz bir yere gitmeyenler. Hadi yazıyorlar arkadaşlar. Ayağına çorap giy diye arkadaşlar, ben ayağıma çorabı sabahleyin uyandım mı giyerim. Akşam yatarken çıkarırım. Sizler ne yaptınız bu arada arkadaşlar? Sizin gününüz nasıl geçti? Benimki bugün hastanede geçti. Oh. Annemi de muayene ettirdim arkadaşlar. Kalp şeye, psikiyatriye, ondan sonra neydi, cildiye'ye. Cildiye sonuç aldı. Sonuçları da Perşembe günü bacım alacak gelecek arkadaşlar. Şeyden aldığım, psikiyatriden de göründüğü ilaçlarını aldım. Birisi 4 gün boyunca yarım, 4 günden sonra bütün, birisi de günde yatmadan saat 9'da bütün alacak. Ne bileyim onlar ne hapı bilmiyorum. Annemin işi de halloldu bugün, benim işim de halloldu. Annemin yani bir cildiye problemli kaldı arkadaşlar. O da öğleden sonra olduğu için kan tahlili alınca illaki ertesi güne kaldı. Annemle bir de çorba içtik. Ondan sonra Coğlak'ta bir de simitle çay içtik. Canlar. Çorba işi de içtik yalnız. Hastanede içtik. Dağıtıyorlar ya. O çorbayı çok seviyor annem. Orada bir kase çorbayla iki tombak ekmek yedi şöyle. Ondan sonra Coğlak'a gelince de ben çorba içmedim arkadaşlar. Orada sabahleyin biraz evde atıştırdım gittiydim. Canım istemedi. Az önce araba beklerken Coğlaki'de bir simit, bir bardak çay içtim. Hatice'yle karşılaştık orada da, annesi, bacısı. Bir çay da orada içtik arkadaşlar, kahveyle çay. Yani bugün aynı kendi evimdeymişsin gibi çay bir yandan, kahve bir yandan hepsi vardı. Ama yoruldum arkadaşlar, benim çok kötü ağrıyor. Sizler ne yaptınız, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Keyifleriniz yerindedir. İlla ki hastaneye gidince biraz stres, yol yorgunluğu oluyor arkadaşlar. O da illaki olur. Rabbim oraya düşürmesin, orasız da kimseye bırakmasın. Gerçekten yani bir doktor görünürsem bir doktor görüyor, bir doktor görmezse diğer doktor görüyor. İlla ki bir çaresi bulunuyor.
İki gündür de canlar ara ara ağırlıkla şu kulağıma bir ağrı giriyor. Ağrı girmiyor pardon. Fan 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 atıyor. Sanki içinde davul çalıyorlarmış gibi. Bakayım randevu bulabilirsem ayın 21'inde tekrar gideceğim. Bir de kulak burun doktoruna görüneceğim arkadaşlar. Hani evde oturup da çare beklersen çare kendiliğinden gelip sana derman olmaz. Bu arada Ramazan günü ekmek arası yemişler. İyi yapmışlar, az kalmamışlar. Birer ekmek arası almışlar. Evde domates, biber, soğan doğramışlar. Arasını doldurmuşlar. Çayını demlemişler, içmişler arkadaşlar. Var ya insanın kendi evindeki çay gibi yok. İstersen hastanede onlarca çay iç. Çok pahalı arkadaşlar hastanedeki çay olsun, kahve olsun. Vallahi iki kahveye 60 milyon lira para verdik Hatice'yle. Yandık. Ondan sonra bir çay olmuş 15 TL. Yani böyle bardakta da değil. Pet bardakta. Ben bir bardak çayımı, iki bardak çay içeyim arkadaşlar. Evlere bakları toplayayım, düzenleyeyim, derleyeyim, toplayayım diyen hesabı. Gerçi ev dağınık değil. Sabahleyin giderken çamaşırlarını serdim gittiydim. Kahvaltı sinisini topladım, dolabıma yerleştirdiydim ama yine de çocuk odası, çocukların odası biraz dağınık. Oraya yerleşecek. Bunlar da sabahleyin iş hazırlığı almaya gittiler. Neredeyse dağınık olmazdı. Şahin'den duran topluyordu. Birleştiriyorlardı. İyice alıştılardı odalarını düzenlemeye. Annem de Bimin orada indi arkadaşlar. Götürüyorum dedim. Gideyim ben dedi. Sen de iyice yoruldun dedi. Bir de getir götür gel git. Annem doktorla konuşuyor arkadaşlar. Doktorun odasından çıkarken beraber her şeyi unutuyor. Daha birazdan Özlem arayacağım. Özlem yarın gidecek. Sonuçlarını alacak. Perşembe günü ilaçlarını alıp gelecek. Eğer ilaç yazarsa. Bugün hastaneyle, hastalığıyla sizin kafanızı yordum arkadaşlar gerçekten. Ama yapabilecek bir şey yok. Böyle oturup da anlatmazsam, kendim yaşarsam ben iyice boğuluyorum. Sizler gerçekten bana bir terapi gibi geliyorsunuz. Psikiyatri doktoru gibi geliyorsunuz. Anlattıkça evet ben videoyu paylaştıktan sonra dinliyorsunuz. Karşımda dinleyici oldu mu daha güzel oluyor. Daha iyi anlatabiliyorum, ifade edebiliyorum kendimi ama o da yok. Hep oğlan çocuğu olunca, erkek olunca evin içinde ekmeğini yiyen, üstünü giyen çarşıya gidiyor. Ben kalıyorum tek başıma.
Ben de annemgile gidiyorum. Yengemgile gidiyorum. Aşağı kayınvalidemin yanına iniyorum. Ayşe görümcemin yanına gidiyorum derken böyleliğine zaman geçiyor arkadaşlar. Benim çok muhatap olduğum, sıklıkla görüştüğüm kimse yok. Arada Nazlı halama giderim. Nazlı halam daha çok iyi gelir bana. Her şeyden iyi gelir. Yani içinde olanı, biteni, neyin olursa olsun anlat. Bir diğer kişiye gidip de geri bu böyle yaşıyormuş, bu böyle yapıyormuş diye anlatmaz. Güvenebildiğim, sığındığım tek bir halam var. Benim de durumlar böyle arkadaşlar gerçekten. Biraz zor zamanlar geçiriyorum 5-6 gündür. O da inşallah geçer ilaçlarla. Yani her şeyi maddi değil, para pul değil, sağlık her şeyden önemli gerçekten. Sağlığın olmazsa hiçbir şeyin olmaz. Hiçbir şeyin olmaz hiç. Bazen sıkılıyorum böyle evde. Şahin kalk diyor, bir şöyle diyor çarşıya, mahallelerde bir gezelim gelelim diyor. Şahin bana çok destekçi oluyor arkadaşlar gerçekten. <clears throat> Akşam diyordum. Yani evvel gün akşam Yaşargil'e gittik. Yaşargil'den geldik, eve girdik arkadaşlar. Ya Şahin odasına geçti. Anne diyor bir güne de diyor Kültür Park'a gidelim de diyor bir gezin dolaşın diyor. Tam zamanı diyor, herkes diyor gelip gidiyor diyor. Eğlence yeri var arkadaşlar bizim Aksaray'da Kültür Parkı. Onda dünya ben gidemedim arkadaşlar. Yani gitmek istemedim. Böyle acayip derecede yorgunluk vardı üzerimde, ağırlık vardı. Yatayım dedim oğlum dedim. Sen dedim çarşıya git dedim. Çarşıya mı gitti? Aksaray'a Kültür Park'a mı gitti bilmem. Bazen Şahin arkadaşlarından çıkar gider. Vallahi arkadaşlar şöyle koca bir tava şey yapmışlar, ekmek arası. Hep yemişler. Allah Allah razı olsun ki Ramazan'ın elinden böyle işler geliyor vallahi. Şöyle bir tabakta yeşillik doğramışlar. Bu şunun içinde ya salatalıkları alırım biraz sonra. Küçültürüm, soğumlarım.
Ay. Böyle grip de değilim arkadaşlar. Hani öyle aşırı derecede burnum da akmıyor ama nefesim çıkarken bu boğazım çok acıyor. Nefes alıp verirken. Çocuklar nasıl meleş bağırışıyor. Zaten şeye gidiyor aklım, biliyor musunuz arkadaşlar? Ya dı demeye alışmışsın ya. Davar çağırır gibi bu çocukları çağırıyor. Dünyada ne? Vit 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 diye çağırdıydım. Duran diyor ki o ne anne diyor. Vit vit diye mi çağırıyor? Cücü cücü diye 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 cücülesene diyor. Aklım hep davara gidiyor gerçekten. Neyse değerli takipçilerim, bugünlük de videomuz böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza çok çok dikkat edin. Herkese hayırlı, nurlu, bereketli cumalar olsun. Cumaları unuttum arkadaşlar başta demeye. Kusura bakmayın. Herkeslere hayırlı, nurlu, bereketli cumalar olsun. Yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.